Arkadaşlar merhaba, HERBOQ kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Bugün Manavgat Özen Motor'dayız. Özen Motor, Motolux'ün yetkili bayisi. Motolux, Türkiye'de üretim yapan bir motor firması. Adana'da iki bin on beş yılında kuruldu. Milli gururlarımızdan bir tanesi. Onun da iki bin yirmi beş yılında üretmiş olduğu çok güzel e, bir motoru var. Chopper'a, chopper motorlara kafa tutacak bir motor. Kapadokya motoru. Şimdi onu tanıtacağız Özen Motor desteğiyle.
Ben gireyim o zaman devreye Kadir.
Biraz destek istiyorum senden.
Şimdi arkadaşlar bu Motolux'un çıkarmış olduğu yüz yirmi beş C C chopper alamayanlara chopper havası veren bir motor.
<laughs>
Her türlü yolda gayet konforlu, gayet şık bir tasarımı var. Ee, en büyük özelliği de arka ve ön tarafta ikisinde de A B S var.
A B S var. Aynen.
İkisi A B S'li.
Güvenlik açısından bayağı iyi.
Çok iyi. Yani seksen üç kilometreye ulaşan bir motor bu Kadir. E, altı litre deposu var. yüz kilometrede de ortalama bir nokta yedi yakıtı var.
Çok iyi.
Gayet ekonomik, gayet konforlu, hava soğutmalı bir motor. Şu anki piyasa değeri de yüz on bin T L. Yani ben chopper havası olsun, otomatik olsun diyorsan şu an Türkiye'deki tek chopper görünümlü otomatik motor.
Aynen.
Motolux'un Cappadocia modeli.
Aynen. Görsellik anlamında gerçekten de insanları tatmin edecek bir motor.
Görsellik olarak çok güzel. Yani şu şık bakabilirsin.
Özellikle gençleri.
Kesinlikle. Renk uyumu inanılmaz.
Efsane. Dört farklı rengi var. Özen Motor'a geldiğiniz zaman bunların hepsinin farklı farklı renklerini görebilirsiniz. Bizim bu rengi çekmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi görsel anlamda çok güzel. Yani siyah ve turuncunun birbiriyle detayları, özellikle e, koltuktaki kahverengi, koyu kahverengi detayı çok güzel olmuş. Ama bunun dört farklı renkte de rengi de var. Özen Motor'a geldiğiniz zaman bunlardan da e, farklı farklı renkleriyle buradaki çalışan arkadaşlar size destek olacaklardır. Bizim e, desteğimizle buraya geldiğiniz zaman, bizim kanalımızın ismini verdiğiniz zaman size ekstradan da yardımcı olacaklarına inanıyoruz.
Bu bayiye gelip ziyaret etmeyi, çay içmeyi unutmayın. Yine Kadir'in dediği gibi bizi de söyleyebilirsiniz. Çok güzel, çok konforlu bir motor. Gayet fiyatı da gayet uygun.
Aynen. Yani şu anda chopper görünümlü bir motor alabilmek istiyorsanız eğer yüz on bin liraya chopper görünümlü. Bir de motor kullandığın zaman ekstradan bir böyle bir hava da atmak istiyorsun ya. Şimdi gençler o, o havayı çok rahat verir yani.
O havayı verir. Verir, verir. Bir de arkadaşlar, e, yani bir şey olur, ya parçası da bulunmaz diye düşünmeyin. Parça gayet geniş.
Aynen.
Konya'da da fabrikası var. Gayet de servisi de çok ilgili.
Servis ağı gerçekten çok sağlam.
Servis ağı geniş arkadaşlar.
Yani herhangi bir özel motordan motoru aldığınız zaman, bir problem yaşadığınız zaman buraya geldiğinizde size bu konuda her türlü desteği vereceklerdir. Zaten güler yüzüyle size bütün desteği veriyorlar.
Kesinlikle.
O konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Manavgat Özen Motor'a herkesi bekliyoruz. Reklam değil bu, tamamıyla bir e, arkadaşça işbirliği yapıyoruz. Hiçbir şekilde bir reklam amacıyla değil. İçeride çok fazla motor var. Sadece bu bunlardan bir tanesi. Bizim bu motor çok hoşumuza gittiği için tanıtıyoruz.
Aklınıza takılan ve hani videonun başında da göstereceğiz. Orada gördüğünüz motor ya da altta yorumları belirtirsiniz. Bu motoru da tanıtın diyeceğiniz varsa eğer detaylarıyla birlikte size istediğiniz motoru tanıtabiliriz arkadaşlar.
Sesini de, sesini de göstereyim size.
Aynen, bir sesi de dinleyelim. Bu arada o detayı da vermeni istiyorum abi.
Son derece ağır bak. Kadir. Son derece ağır.
Ayaklı, ayaklı indirmeden arkadaşlar motor çalışmıyor. Öyle bir güvenlik önlemi var motorda.
Ateşledim. Sesi de gayet chopper sesi.
Su soğutmalı zaten motor. Hava. Hava pardon. Hava hava. Hava, hava, hava soğutmalı motor. Bir de atik. Yani yüz yirmi beş C C'ye göre bayağı atik bir motor yani.
Gayet. Düşünsene beni bunun üstünde. Saçları uzatmışım, deri ceketi giymişim.
Saçları uzattığın zaman da çok havalı durur.
İşte uzamıyor uzat. <laughs>
Evet. <laughs>
Motorun üstünde görüntüyü göstereyim. Bak.
Aynen. Duruşu nasıl abi, en azından bir onu görmek lazım.
Ya duruş bunu sevenlere, merak edenler için birebir.
Bir de Mert, yani jant, jant detayları çok güzel.
Ve bindim bak. Yayıldı.
Arka taraftaki ve ön taraftaki jant çapları farklı bu arada.
Yayıldı. Yani en önemli özelliği de ne biliyor musun bunun? İkisinde de A B S olması.
Aynen, ön arka A B S'siz.
O kadar P C X'e mesela önünde var, arkada yok. İkisinde de var. Şimdi ben bunu P C X'e kıyaslayamam. Apayrı bir motor ama gayet de şık. Bak, inceden de bir se- sesini de duyduralım mı? Baksana çok şık.
Daha kullanıma güzel yani. Tam chopper modeli yapmış bu.
Bu tarz sevenler için birebir.
Aynen. altı litre benzin kapasitesi var. Depo.
Usta burada. Gayet şık, gayet. Baksana aksesuarı çok eklemişler. Çok şık olmuş.
Chopper havası veriyor mu oturduğu zaman? Sen daha önce hiç chopper'a bindin mi abi?
Bir kere bindim.
No.
Komşu da vardı bize. Veriyor ya, niye vermesin? Gayet şık.
Sinyal de bayağı güzel veriyor ama ya.
İstersen bir bin arkaya Kadir. İki kişi de gayet.
Abi benim buraya sığmam biraz zor olur.
Bence.
Öyle mi diyorsun?
Bineyim mi? Yani
Binme ya, boş ver.
Binme binme.
Eski mesele.
sayın sevgili arkadaşlar, binmeyeyim bence.
Binme.
Şimdi arkada oturabilecek olan arkadaş için ben oturamıyorum. Çok güzel değil mi?
Bak istersen.
Şurada küçük bir detay var. Egzozu ayağınızın değmemesi için.
Evet.
Bu önemli bir şey. Aynı şekilde burada şimdi chopper havası olduğu için burada da aynı detayı koymuşlar.
Veriyor yani sana. Şu şekilde durdular.
Aynen öyle.
Ne? Mert benim gözümden bir arkadan çeksene böyle. Tam şöyle ön taraftan. Yaklaş şimdi. Gördüğün zaman bak. O ekranı da veriyor. Sinyaller. Gördün mü?
Uzun, kısa, tamam mı? Dörtlüler. Yani chopper sevenler için kaçırılmayacak on numara bir motor bu.
Göstergesi de yani eskiyi anımsatıyor böyle güzel.
Gösterge eskiyi anımsatıyor. Hani o eskinin aynen Jawa motorları gibi.
iki bin yirmi beş model olup da
Yani gayet de ağır bir motor arkadaşlar.
Ya şimdi ben bu motoru dışarıdan görsem yüz yirmi beş C C olduğuna inanmam. Net bir şekilde söylüyorum yani. Sesiyle ve görüntüsüyle iki yüz elli C C deseler inanırım yani. Ön arka farları L E D. Onu da ekstradan gösterelim mi? Ön farında L E D. Zaten chopper görünümü olduğu için bir de ekstradan onun da güzel bir görüntü yapmışlar. Bak bir de burada çok güzel bir L E D fardan arkaya çok güzel bir şekil vermişler üçgen şeklinde.
akşam çok güzel gözüküyor.
Yani arka taraftan gelen insanlar için bile ya hani Motolux mü chopper mı karıştırabilirler yani. O konuda da çok güzel olmuş. Abi ekstradan bir de şunu belirtmek istiyorum. Şimdi motorun görseli chopper'a benzediği için bir de rüzgar kanalları yapmışlar. Burada Mert kardeşim buradaki rüzgar kanalları siyah ve turuncu detayıyla çok güzel bir ambiyans yaratmışlar. Yani ekstradan küçük böyle bir sağ sol sinyallerin olduğu yerle birlikte rüzgar detayını buradan alarak motoru soğutmasını da sağlıyor ekstradan buradan zaten. Anahtarı da bir gösterelim abi. Şöyle de güzel bir anahtarı var. Yedekle birlikte. Şöyle göstereyim. Çok şık. Bence bu motorla gençlere sesleniyorum. Çok güzel hava atabilirsiniz arkadaşlar. yüz yirmi beş C C olduğu için ehliyet zorunluluğu var.
Evet.
O konuda da dikkat etmenizi öneriyorum.
Ya fiyat sizi aldatmasın arkadaşlar. Kendini geliştiren, daha da iyiye giden bir marka Motolux.
Aynen öyle. Yani iki bin on beş yılında kurulduğuna bence çok böyle hani güvenilir mi değil mi? Ya ben buna bu parayı vereceğime giderim işte başka markaları alırım diye düşünmeyin. Sağlamlık konusunda gerçekten çok iyi. Zaten yani servis ağı konusunda da hiçbir şüpheniz olmasın.
Servis ağı çok iyi.
Yani şu anda biz Manavgat'ta Özen Motor'dayız. Ama bunun gibi başka başka il ve ilçelerde Motolux bayisini bulabilirsiniz yani.
Evet. Aynen. Ya buna biz fiyat performans motoru da diyebiliriz.
Aynen öyle. Görsellik anlamında da.
Farklı motorları da size zamanı gelince tanıtacağız. Yine aynı yüz yirmi beş C C, iki yüz ellilik ne varsa göstermeye çalışacağız.
Aynen öyle. Elimizden geldiğince motorları tanıtmaya çalışıyoruz.
Pişman olmazsınız.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet. Abone olmayı, like atmayı. En son böyle yorumlarda hype diye bir şey çıktı arkadaşlar. Onu da en azından desteklerseniz bize bir üst sıralara geçmeyi planlıyoruz artık. Yeni bir kanal değiliz biz. Biraz desteğinize ihtiyacımız var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.